Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Çünkü izleyene özel açılımlar yapıyorum her gün. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Bakalım neler çıkacak. Ve başlıyorum güzel insanlar. Bakın bu fincanınızın şöyle içini göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Simsiyah bir gözyaşınız akıyor, görüyor musunuz? <laughs> Yani içinize attığınız, daraldığınız, bunaldığınız ve karanlığın içinde kalıp böyle bir köşeye çekildiğiniz ağlamaklı günleriniz var, aylarınız var. Bu ağlamalarınızı <coughs> sizin bir an önce dindirmeniz lazım. Çünkü size öyle güzel fırsatlar gelecek ki arkadaşlar, bunları iyi değerlendirin. Maddi de gelecek, manevi, iş, özel hayatınıza da gelecek. Yani hepsinden böyle adım adım gelecek. O yüzden bu fırsatları sakın ha sakın e, kaçırmayın derim dostlarım. Onu söyleyeyim size. Geldiğimde tutmak bırakmamak lazım. Öyle herkese de kolay kolay işte fırsatlar da gelmiyor ama size gelecek. Yani biraz daha böyle kendinizi toparlarsanız bu fırsatları çok güzel bir şekilde yakalayacaksınız arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar kapalı tesettürlü bir bayan var. Zayıf, orta boylarda, sizinle emsal, sizinle yaşıt bir bayan. üç gün, üç hafta, üç ay içerisinde size bir sır verecek. Yani ağzınıza bir sırrı verecek, bu aramızda kalsın diyecek. Çok fazla saklıyor, tutamıyor artık. Hani birine demem lazım diyor ve size diyecek bu kadın. Onu söyleyeyim size. Burada arkadaşlar üç tane ben geyik görüyorum. üç tane muradınız var. üç tane istediğiniz şey var. Ona ulaşmak için canla başla çalışıyorsunuz ve inşallah da ulaşacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, e, sarıp sarmalıyorsunuz siz. Yani şu an siz hayatınızdaki kişiyi öyle bir sarıp sarmalayacaksınız ki onun derdine derman olacaksınız. Bu sevgiliniz olur, nişanlınıza, eşiniz olur. Onu çok seviyorsunuz, çok da değer veriyorsunuz. Onun büyük bir e, yaradan, büyük bir dertten yakın bir zamanda kurtaracaksınız. Sizin sayenizde çok rahat edecek. Yani öyle böyle değil, bayağı bir rahat edecek. Yani tabii ki eşimize, sevgilimize, nişanlımıza ya da ailemize tabii ki destek olacağız. Bu zor zamanlarda destek olmamız lazım daha çok. <coughs> Çok büyük bir balık yakalıyorsunuz dostlarım. Sizi hayatınızda büyük bir dokunuş olacak. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek. Çok büyük bir arkadaşlar balık yakalıyorsunuz. Bu büyük balık sizi çok mutlu edecek, çok da rahatlatacak. İşinizde yakalarsınız, aşkınızda, işte paranızda yakalarsınız. Ama çok büyük, müthiş bir balık yakalıyorsunuz dostlarım, yani onu söyleyeyim size. <coughs> Aile içinde bir borç var. Hala bitirememişsiniz bu borcu. Ekstra bir borç daha gelecek. Çok sinirleneceksin. Ya biz bu borcu bitirmeye çalışıyoruz. Yine borç yapıyorsunuz. Yani ailenizle ufak bir bu borçtan dolayı e, tartışabilirsiniz arkadaşlarım benim, yani onu söyleyeyim size. Ama yine de dikkatli olun arkadaş. Allah sağlık sıhhat verdikten sonra e, bitmeyen tabii ki borç yok. İlla ki bir gün bitecek. Ama yine de siz temkinli olun derim. <coughs> Burada sağlığa zararlı şeyler tüketen biri var. Bu siz olursunuz, haneden olur. Bu kişi vazgeçemiyor. Yani öyle bir bağlılık yapmış, öyle bir bağlılık yapmış ki yani bir türlü vazgeçemiyorum diyor. O kadar çok böyle bir sıkılmış, işte bunalmış, daralmış, yani vazgeçmek istiyorum yine olmuyor diyor. Ama siz onu sıkıştıracaksınız ya da kendinizi sıkıştıracaksınız. Bu böyle yürümez, bu böyle gitmez. Gün geçtikçe bu sefer zarar vermiş oluyorsunuz kendinize. O yüzden arkadaşlar biraz bu bağlılık yaptığınız şeyi ya da ailenizden biri yapıyorsa onu bayağı bir sıkıştıracaksınız. <coughs> Size iki tane yol geliyor. Hangisini seçsem diye düşüneceksiniz. İyi düşünün, iyi taşının derim dostlarım. Bu yol ikisi de güzel ama biri daha ağırlık basıyor. Böyle bir teraziye koyacaksınız. Hangisi ağır basarsa onu seçeceksiniz dostlarım. İyi düşünün, iyi taşının derim. Almak istediğiniz bir şey var, böyle erteliyorsunuz. Şu zaman alacağım, bu zaman alacağım. Hep böyle ertele ertele. Onu e, sonunda alacaksınız arkadaşlar. Yani neyi erteliyorsanız onu dediğim gibi yakın bir zamanda alacaksınız ve e, kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Yani bunu iyi ki almışım. Evet biraz zorlanacaksınız ama alacaksınız. bir, iki, üç tane şapka takıyorsunuz siz. üç tane gelişme var hayatınızda. Bu üç şapkayı tak-, taktıktan sonra arkadaşlar e, çok da rahat edeceksiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, yükünüz evet ağır ama bir çıkamamışsınız bu yükün içinden, böyle bir toparlayamamışsınız. Bu yük hayatınızdan çıkıp gidiyor dostlarım. <coughs> Siz hiç merak etmeyin. Yakın bir zamanda bu sırtınızdaki yüklerden böyle yavaş yavaş kurtulacaksınız ama acele etmeyin. Merak etmeyin, gidiyor. Şöyle söyleyeyim, artık adını koyacaksınız. İlişkinize ad koyuyorsunuz. Yani o da siz de artık beklemek ya da uzatmak istemiyorsunuz. İki tarafta o da siz de böyle e, ailenize artık söyleyeceksiniz. Yani artık söylemek istiyoruz çünkü yorulduk. Yani bu ilişki biraz yordu. Hani söyleyelim, e, herkes duysun. Herkes bilsin diyorsunuz ve herkese söyleyeceksiniz.
Bakın buradaki simsiyah görüntü, karanlık top gibi, böyle düğüm gibi. Bir düğümünüz var, çözemiyorsunuz. Bir derdiniz var, çözemiyorsunuz. Ama bu derdi çözeceksiniz arkadaşlar. Çok uğraşacaksınız, eninde sonunda ben bu dertten kurtulacağım, bu derdi çözeceğim diyorsunuz. Eninde sonunda bu dertten kurtulup bu derdi de e, çözeceksiniz dostlarım. Onu söyleyeyim size. Kafanız çok böyle karışmış. Acaba düzeltebilir miyim? İşte acaba toparlayabilir miyim? Kafanız bayağı yoğun ve karışmış arkadaşlar kafanız. Ama siz kafanızı toparlayacaksınız. Yani gönlünüz, içiniz rahat olsun. Hiç merak etmeyin. Kafanızı toparlıyorsunuz ve keyfiniz yerine gelecek. Yani şu an hiç keyfiniz yok. Ama bu kafanızı toparladıktan sonra keyfiniz yerine gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz böyle ailecek toplanıp yeni bir karar alabilirsiniz. Böyle ileriye dönük. Bu karar sizin hayatınızı değiştirecek, kurtaracak, maddi manevi çok güzel bir karar alabilirsiniz ve bu karara bayağı bir rahatlayacaksınız. Sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek, sizi sevindirecek çok e, ciddi kararlar alabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Umarım hayırlısı olur sizin için. Üç tane ayak iziniz var. Bu üçünü de çok sağlam basıyorsunuz dostlarım. Yani üç tane ayak izi çıkmış. Bu üç tane ayak izi sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek, sizi sevindirecek üç tane ayak izi var. Onu söyleyeyim. İş olur, aşk olur, para olur, başka bir şey olur ama çok böyle sağlamlaştırıyorsunuz. Yani yolunuzu, önünüzü bayağı böyle bir sağlamlaştıracaksınız. Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Burada hamile bir bayanın çok duasını alacaksınız. Var mı yakınlarınızdan birisi çok dua edecek. Ona destek mi olacaksınız? İşte ona yardım edeceksiniz. E, bayağı böyle bir <clears throat> destek olacağınız, yardımcı olacağınız, böyle bir ona bir destek olacaksınız. Burada arkadaşlar bir bayan arkadaşınız var. Bir de bir küçük kız çocuğu olan var mı? Bu kişi size bir dedikodu yayacak. Bu dedikoduya bayağı böyle bir e, şaşıracağınız bir dedikodu. Hem böyle bir şok olacaksınız hem de şaşıracağınız bir dedikodu. Tuttuğunuzu koparıyorsunuz.
Siz bu yıl bitmeden, bakın Ocak iki bin yirmi beşteyiz. Bu yıl bitmeden büyük fırsatlar geliyor. Bu haneden birine de gelebilir. Tuttuğumu bırakmayacaksınız ve onları yakalayacaksınız dostlarım. Bu size çok uğurlu gelecek. E, çok şanslı, çok da e, bereketli gelecek. Yani onu söyleyeyim. Tuttuğumu dediğim gibi yakalayacaksınız ve bırakmayacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. O sinsi yılanı yakalıyorsunuz. Şu an içinizde sizin. Sizin içinizde sinsi bir yılan var. Şeytan bildiğiniz. İşte mi, işte sosyal çevre, konu komşu, akraba, sosyal çevrenizde, arkadaş ortamınızda mı sinsi? O şeytanı yakalayacaksınız. Şeytan kimmiş? Böyle bir tespit edin. Ee, böyle bir dikkatli bakın. O e, şeytanı siz yakalayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. altıncı aydan sonra arkadaşlar size bir rahatlama geliyor. Böyle biraz deşarj olacaksınız, sakinleyeceksiniz. Artık hiçbir şeyi kafaya takmayacağım. Yoluma bakacağım, artık önüme bakacağım. Çok yoruldum artık diyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten de bayağı böyle bir e, yorulmuşsunuz. Ve e, kendinizi toparlayacaksınız ama işte dediğim gibi altıncı aydan sonra bayağı bir yarısından fazlası <clears throat> gidebilir yani. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, siz <coughs> gidip birini korkutuyorsunuz. Bu kişi size böyle bir e, yanlış yapmış, moralinizi bozmuş, keyfinizi kaçırmış. Gidip siz de onu korkutacaksınız yani. Tehdit de demeyeyim de yani biraz böyle bir sert dille uyaracaksınız. Sizi dinleyecek ama. Dinlememiş, dinlememiş, bu zamana kadar bir şey dememişsiniz diye. Ama şimdi böyle dişinizi gösterince bayağı bir korkacak yani, öyle söyleyeyim size. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz, halletmeniz gereken işler var. Bunları siz bir bir teker teker böyle hepsini halledeceksiniz dostlarım. Yani kafaya koymuşsunuz, planlarınızın içinde var. Bunları <clears throat> yapıyorsunuz ve gerçekleştiriyorsunuz da dostlarım. Yani umarım e, hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Kavuşmak istediğiniz iki kişi var. Siz o e, iki kişiye e, kavuşacaksınız dostlarım. Yani o iki kişiye kavuşmak böyle o kadar çok, o kadar çok böyle bir istiyorsunuz ki siz o iki kişiye kavuşacaksınız. O iki kişi kimse artık onlara kavuşuyorsunuz. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım.
Evet. Bakın dileğinizin içinde karanlık var. Bu karanlığı ortadan kaldıracaksınız ama zamanı var. Yani dileğinizin içi bayağı bir karanlık çıkmış ama bu karanlığı dediğim gibi silkeliyorsunuz. Bu karanlığı tamamen ortadan kaldırıyorsunuz ve ondan sonra dileğinizi inşallah gerçekleştireceksiniz. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Kara kediyi yakalıyorsunuz. Burada çok büyük bir kara kedi var. Siz o kara kediyi yakın bir zamanda yakalıyorsunuz dostlarım. Dibinizde hem de, onu söyleyeyim size. Arkadaşlar sizin böyle halletmeniz gereken işler var. Onları böyle hep ertelemişsiniz. Bir türlü halledememişsiniz. Yoğunluktan böyle işten güçten. Ama bu sefer e, siz onları halledeceksiniz. Yani neyi halletmek istiyorsanız onları böyle yavaş yavaş artık adım adım halledeceksiniz dostlarım. O parlayan bir yüzük görüyorum. Yani bu yüzük sizin hayatınızı kurtaracak, sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek bir yüzük olabilir. Sonunda böyle yüzüğü yavaş yavaş adım adım takacaksınız. Onu söyleyeyim size. Birçok şeylerden böyle çok sıkılmışsınız. Böyle çok sıkıldım, çok daraldım, çok da böyle bunaldım diyorsunuz. Her şey üst üste bindi diyorsunuz. Ama bu sefer o daraldığınız şeyler var ya, siz onlardan kurtulacaksınız. Zamanı var, az kalmış arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. İki vakit var burada. Siz iki ay sonra arkadaşlar istediğiniz şeyi böyle yavaştan yavaştan ucunu yakalayabilirsiniz hayalinizle ilgili. Yani ipin ucunu tutayım, hani gerisi gelir diyorsunuz. Siz de böyle ipin ucunu tutacaksınız ve gerisi böyle yavaş yavaş adım adım gelecek arkadaşlar inşallah. Siz ileride bir sınava girmeyi düşünüyor musunuz? <laughs> Yani inşallah bu sınava gireceksiniz. Her şey böyle güzel güzel ilerleyebilir. Ama nazar da değebilir. Kimseye gireceğiniz sınavı da bir şey de söylemeyin bence. Nazar değebilir. O yüzden bu konuda e, dikkatli, temkinli olun derim dostlarım. Onu söyleyeyim size. Siz bir kişiyi hayatınızdan böyle atmak, böyle çıkartmak istiyorsunuz ama böyle bir aslında üzülüyorsunuz da. Hani çıkarırsam hani çok üzülür müyüm? Çıkartmazsam daha da mı üzülürüm? Böyle bayağı bir e, düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ama o kişiye artık böyle gına gelecek bayağı bir. Onu e, hayatınızdan çıkartacaksınız dostlarım. Yani çok az kalmış. Yani elemenize, birini hayatınızdan böyle sökmenize, çıkartmanıza e, çok az kalmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Üzerinize böyle son zamanlarda ağırlık, kırıklık, böyle çok aşırı halsizlik, yorgunluk var mı? Bu konuda e, dikkatli, temkinli olun derim arkadaşlar. Bir vitamin eksikliği olabilir. Bu nazar göz de olabilir ama bir vitaminlerinize yine bir siz baktırın arkadaşlar. Yani ne var ne yok en azından bir ona göre takibinizi yaparsınız, ilacınızı içersiniz. B on iki eksikliği olur, kansızlık, D vitamini olur. Aman aman dikkat edin kendinize. <coughs> Çok sinir olduğunuz biri var. Yani birine böyle o kadar çok, o kadar çok sinir olmaya başlamışsınız ki çünkü sizi böyle üzerinize gelmeye başlamış. Sizi moralinizi bozmaya başlamış. İşte keyfinizi kaçırmaya başlamış. Ve siz de ona böyle sinir olmaya başlamışsınız dostlarım. Ve onu böyle bir takip etmek istiyorsunuz. <clears throat> Bakalım doğru mu tespit edeceğim, işte yanlış mı tespit edeceğim. Böyle bir tespit edeceğim diyorsunuz. Ve tespitiniz doğru çıkacak, şüphelendiğiniz şeyler de doğru çıkacak. Yani kim yalancı, kim doğrucu onu yakın bir zamanda e, siz bayağı böyle bir e, tespit edeceksiniz arkadaşlarım benim. Yani onu söyleyeyim size. Kapalı olan ışıkları açıyorsunuz. Burada kapalı ışıklar var hayatınızda. Onları açıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok az kalmış. Önünüzde ne kapalı varsa onları böyle yavaş yavaş açacaksınız. Yükünüz hafifliyor. Sizi böyle üzen bir yük var şu anda. Ama bu yükünüz hafifleyecek arkadaşlar. Yani yavaş yavaş adım adım yükünüzü hafifletiyorsunuz. Ve ondan sonra dileğim için koşturacağım diyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, e, aklınızdaki kişinin size bir haberi var. Bu haber e, sizi bayağı böyle bir sevindirecek bir haber olacak arkadaşlar. Yani aklınızdaki kişinin size bir barış teklifi olabilir, bu başka teklif olabilir. Ama e, sizi galiba mutlu edecek bir teklif. Umarım hayırlısı olur. Yani Allah doğru insanı da karşınıza çıkarır. Barışacağınız kişiyi de inşallah karşınıza çıkarır. Ama siz böyle çok hüzünlüsünüz son zamanlarda. Kendinizi çok üzmüşsünüz. Onu diyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.